Evet arkadaşlar. Ee, az önce çarşıya gittik. Bazı alışverişler için baktık ki e, e, aslop civcivler var. Ben çok istiyorum aslop almayı. Allah nasip etti. Hemen üç tanesini yüz T L'ye kaptım geldim. Onları besleyeceğiz biraz. Ondan sonra e, diğer tavuklarının olduğu yuva yerine getireceğiz. Şimdilik değil ama. Önce bir karton gibi bir yer ayarlayacağız onlara. Güzel bir yer, kafes tarzında.
Ama bak.
İnşallah bakacağız onlara.
Bak onu rahatsız ediyorum.
Siz ne diyorsunuz bu konuda çocuklar? Halil. Beğendin mi?
Bence iyi olur.
Evet.
Çünkü çünkü havuç alacağız.
Sen
Havuçlar buna saldırabilir. Onun için bunlar biraz evde başlayın.
yo, bunlar zaten horoz da tavuk olabilir. Meva sen ne diyorsun kızım?
Ben cebimde yardımıştan çok güzel bir bırakabiliriz.
Bunlar büyür inşallah. Ama dikkat edeceğiz, bakacağız.
Evet.
Duyabilir bunlar.
Evet arkadaşlar, bir dahaki e, e, kanalımızı abone, e, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoların devamı gelmesi için Allah'a emanet olun. Görüşürüz.